Merhaba, ben veteriner hekim Çağıl Çokcoşkun.
Ben veteriner hekim Naz Topaloğlu.
Bugün size birazcık böbrek hastalıklarından bahsetmek istiyoruz. Özellikle ileri yaşlı hastalarımızda neredeyse her üç kediden birinde, her on köpekten de birinde kronik böbrek hastalıklarına rastlıyoruz. Acaba evlerde nasıl bir durum olduğunda bundan şüpheleniyor insanlar?
Genellikle en sık rastladığımız semptomlar kusma, e, iştahsızlık, bazen kilo kaybı, e, çok idrara çıkma ya da çok su içme gibi semptomlar en sık rastladıklarımız aslında. E, peki böbrekler neden önemlidir diyelim o zaman?
Biz aslında bazen hastalarımıza anlatırken burada uzun uzun senaryolarla anlatıyoruz. Böbrekleri bir çeşit kahve filtresine benzetebiliriz. Yani vücudun aslında filtre sistemi ve neyi filtre ediyor? Aslında kanı, dolaşımdaki kanı filtre ediyor. Böbreklerin filtre görevini yapamadığı durumlarda bize hastalar neredeyse yüzde yetmiş beş artık böbrek dokusunda hasarla geliyorlar. Bu kadar yüzde yetmiş beşe hasara uğramış bir hastanın böbreğini geri döndürmek o saatte bizim için çok zor oluyor. O yüzden böbrek hastalıkları bizim için çok önemli. Biz eğer bir hastada böbrek hastalığını gördüysek ve tespit ettiysek bu aynı zamanda kanda vücudun atmaya çalıştığı toksinlerin de dolaştığı anlamına gelir. Yani filtre edilememiş kan beyne, karaciğere, kalbe ve diğer bütün organlara taşınan kandır. İçinde toksinler barındırır ve yeterince filtre edilememiştir. İşte bu yüzden böbrek hastalıkları hem kediler hem köpekler hatta insanlarda çok önemlidir. Peki kliniğimize bu tarz bir hasta geldi. İlk başta bunlarla ilgili neler yapıyoruz Naz? Biraz bize bahseder misin?
Tabii şöyle, öncelikle iyi bir anamnez bizim için çok önemli. Evdeki durumları aslında öğrenmeye çalışıyoruz. Ne gördük ve niye geldik buraya diye. Daha sonrasında her zamanki gibi genel muayenemizi yapıyoruz ve daha sonrasında kan ve idrar tahlilleriyle kan biyokimyasına özellikle bakıp böbrek değerlerini kontrol ediyoruz. Bunlar nedir? En sık baktığımız parametreler. B U N dediğimiz kandaki üre miktarı aslında serbest dolaşan bu bir çeşit toksik madde. E, idrarla normalde atmamız gereken şeyleri e, kanımızın içinde barındırıyoruz aslında böbrek filtreleyemediği için. E, o sebeple bizim için çok büyük bir sıkıntı oluşturuyor. Kusmaların en temel sebeplerinden biri ve kreatinin dediğimiz bir değer var. E, bu da böbreğin enzimi aslında. E, parçalandığı zaman böbrek hücreleri kreatinin enzimlerini daha yüksek görmeye başlıyoruz ve fosfor aslında en toksik maddelerden biri. O yüzden en e, sık baktığımız şeyler aslında temelde bunlar.
Bunlar genel kan biyokimya parametreleri. Peki bunun dışında başka ne yapabiliriz? Böbrek hastalarında idrar tahlili yapıyoruz, ultrasonografi yapıyoruz. Bakın size aslında burada küçük bir maket böbrek göstermek istiyorum. Ee, normalde böbrek korteks ve medulladan ibaret. Ee, bu sağlıklı bir böbreğin korteks ve medullasını şuradan gösterebiliriz. Ee, sağlıklı bir böbrekte her şey bu kadar yolundayken işte bize yüzde yetmiş beş böbrek hasarıyla gelen bir hastada böbrekte yağlar birikebiliyor, kistler oluşabiliyor ve korteks ve medulla normal yapısını kaybediyor. Böbrek aslında tıpkı burada gördüğünüz gibi fasulye şeklinde bir organ. Hayvanlarda da aynı insanlarda olduğu gibi. Ama ne yazık ki biz böbrek hasarını çok erken dönemde bu demin bahsettiğimiz kan biyokimya değerleriyle tespit edemiyoruz. Çünkü kreatinin, yani böbreğe spesifik olan kreatinin enzimi aynı zamanda kas dokudan da salgılanıyor. Biz bunun hangi noktada böbrek hasarı, hangi noktada kas hasarını bilemiyorduk eskiden. Bugün artık kliniklerimizde baktığımız yeni bir parametremiz var. Adı S D M A. S D M A hastalarımız böbrek hasarına yakalanmadan, böbrekte bir sıkıntı olmadan yaklaşık kırk sekiz ay önce, yani iki yıl önce hastanın olası böbrek hastalığı şüphesini bize bildiriyor. Bunun yanı sıra idrarda mikroalbümin gibi bazı özel testler de yapabiliyoruz. Yani şimdi hasta bize geldi, evde siz bazı şüpheli durumlar gördünüz, biz kan tahlili, ultrason vesaire bazı testler yaptık ve durumu tespit ettik. Peki o saatte böyle bir hastalık nasıl geçecek, nasıl tedavi edeceğiz? Bu hastalık tedavi edilebilir mi? Neler yapabiliriz? Biraz da bundan bahsedelim.
Ee, aslında maalesef ki böbrek hücrelerini kaybettikten sonra geri dönüşümüz yok. Yani bundan sonra hayatımızda her zaman bir böbrek hastalığı olacak demek. Bu hiçbir zaman geri dönmeyecek. Önemli olan bizim bundan sonra, e, bu hasarın ilerlemesini engellemeye çalışmamız aslında temelde. E, tedavimizin altında en büyük yatan, e, şeylerden biri bu. E, ne yapıyoruz peki tedavi olarak? Öncelikle, e, böbreğin filtre edemediği ve temizleyemediği, e, toksin maddeleri biraz kanda dilüe edebilmek adına serum tedavisine başlıyoruz. Onun dışında da bu üre ve fosfor gibi toksik maddeleri tampone edici bir sistem oluşturabilmesi adına bazı ek takviyeler veriyoruz. Aslında en temel şeylerimiz bunlar.
Bugün artık veteriner tıpta da diyaliz gibi çeşitli yöntemler uygulanmaya başladı. Hatta diyalizi bir makineyle yapamadığımızda peritonel diyalizler de yapabiliyoruz. Ama rutin kliniklerde en sık kullandığımız ve aslında rutin tedavilerde en çok yaptığımız şeylerin başında serum tedavileri yer alıyor. Neden? Toksin maddenin barındığı kanı biz tamamen sulandırarak, yani dilüe ederek vücudumuza dolaştırdığımız bu kanın aslında toksini daha az taşımasını sağlıyoruz. Hastalarımızı bu yollarla da uzun yıllar yaşatmaya devam edebiliyoruz.
Peki siz evde neler yapmalısınız? Eğer karşımıza böyle bir durum geldi, hastamıza olası bir böbrek hastalığı teşhisi kondu, veteriner hekime gittik, kan tahlilleri yaptık. Bütün bunlar olduğunda evde neler yapacağız? Artık o saatten sonra bir kere normal gıdalarla beslemiyoruz. Bizim reçeteli dediğimiz prescription mamalarla beslenmeye dönüyoruz. E, veteriner hekimimize sık sık kan tahlilleri yaptırmaya devam ediyoruz. Olası riskleri öngörebilmek için genel check-up'larımızı asla ihmal etmiyoruz. Bugün genel olarak size böbrek hastalıkları ile ilgili bazı bilgiler vermek istedik. Eğer siz de bu tarz bir durumdan şüpheleniyorsanız genel check-up'larınızı yaptırmayı sakın unutmayın. Bugün hekimimiz Naz Topaloğlu ve ben Çağıl Çokcoşkun sizlere bu bilgileri verdik. Bize bunun gibi küçük videolar için takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone de olabilirsiniz.